haklıdır dediği noktada hükümetimiz maalesef hala bizi görmezden, hala bizi duymazdan geldiği için size yazan arkadaşlarımız diyor ki artık yeter, şurayı geçti, burayı aştı, sorunlarla biz baş edemez hale geldik diyor ve erken seçim istiyoruz diyoruz.
Peki Gönül Hanım, e, bize bir rakam verir misiniz?
Evet.
E, E Y T'li sayısı kaçtır?
Şimdi açıkçası bu sorunun muhatabı da biz değiliz Gökhan Bey. Fakat e, devletimizin yayınladığı e, yayınlardan, istatistiki e, verilerden çıkardığımız ve sosyal güvenlik uzmanı arkadaşımız ki Özgür Erdursun e, bugün e, çok da güzel çalışmalara imza atmıştır. Bu verilerle biz beş milyon kişiyiz diyoruz ama bu beş milyon kişinin içerisinde de tabii e, henüz yirmi beş yıl erkeklerde hizmet yılını doldurmayan ya da işte günlerini doldurmayan birçok arkadaşımız var. Yasa çıkarsa hemen emekli olabilecek kişi sayısı da yedi yüz elli bin kişi diyoruz. E, muhatabı biz değiliz dediğim noktada da Gökhan Bey, e, biz Çalışma Bakanlığımıza de, derneğimiz olarak bir e, dilekçeyle talep ettik. Bizim sayımız kaçtır? Çünkü emeklilikte yaşa takılanların hak gaspı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girişleri kapsayan bir e, kanunla mağdur edilen topluluğuz.
Evet.
doksan dokuz öncesi sayısı kaçtır dediğimizde maalesef olumlu bir cevap gelmedi. Burada milletvekillerimiz defalarca soru önergeleri verildi. Cevap alamamanın da anlamı ya da anlamsızlığını bir yerlere koyamıyoruz. Yani bugün teknoloji çağındayız. Bir tuşla doksan dokuz öncesi girişleri kaçtır? beş milyon mu? dört milyon mu? Sayın Cumhurbaşkanımız altı milyon üç yüz kişi dedi. iki milyon diyen var. Yani bu muallakta bir şey ama biz, bizim yaptığımız çalışmalar yine devletimizin sunduğu veriler doğrultusunda çıkardığımız rakamlar ve bunun da doğruluğunu, doğruluğunun ortalamasıyla çıkardığımız rakamlar. İnşallah gerçek bir sayıya biz de ulaşırsak çok mutlu olacağız Gökhan Bey.
Evet. Şimdi e, tabii E Y T'lilerin e, sorunlarını biliyoruz. Yıllardır e, bu sorunu çözebilmek için çabalıyorsunuz. E, büyük sıkıntı var ama şimdi bir de pandemi var. Yaklaşık on on bir aydır bir salgın yaşıyoruz. Bu salgın süresinde de zannediyorum e, E Y T'lilerin aynı zamanda sağlık e, sorunları da var.
Evet.
Sağlık sorunları var. Bir taraftan aynı zamanda bu sağlık sorunu giderebilmek için hastaneye gidebiliyor musunuz? Yani e, genel sağlık sigortası e, eğer priminiz yatmıyorsa, e, paraları yat-, yatmıyorsa ki e, çalışmayan dünya kadar E Y T'li var. Dolayısıyla sağlıktan nasıl yararlanıyorlar? Yararlanabiliyorlar mı?
Sağlıktan yararlanamıyorlar. Ee, bizim buradaki emeklilikte yaşa takılanlar, aylık bağlanma oranları ve G S S, Genel Sağlık Sigortası en büyük sorunlarımızdan. G S S de zaten bu e, sorunların akabinde doğan bir sorun olmuş oldu. Siz yirmi beş yıl, yirmi sekiz yıl, otuz yıl sigortaya bilfiil prim ödüyorsunuz.
Evet.
Bu S S K priminin içerisinde hastalığı var, malulüğü var, kadınlar için analığı var. Ee, tabii şimdi bu değişti. Sadece genel sağlık sigortası kısa kollar e, adı olarak bir iki kaleme indi. Kendimden örnek vereyim. yirmi yedi yıl çalışma, hatta yirmi sekiz yıl çalışma hayatım var. Bu ödediğim primlerle ben bugün işsiz kaldığım zaman Ocak ayında yüz yedi nokta otuz iki kuruşla beni zorunlu bir vaziyette, bakın genel sağlık sigortasının adı aslında zorunlu genel sağlık sigortasıdır.
Evet.
otuz yıl ödemişsin, hiçbir önemi yok, at kenara deniliyor. Bu amaçla mı biz bu primlerimizi yatırdık? İşsiz kaldık. Özellikle bu pandemi döneminde emeklilikte yaşa takılanlar olarak işsiz sayısı kat ve kat arttı. Ama ödediğiniz primlerin hiçbir anlamı yok bugün için. Bunun bir reva